Değerli YouTube kanalı izleyicileri, değerli arkadaşlarımız, Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Güzel, romantik, aşk dolu videolar izlemek istiyorsanız kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Umarız kanalımızdaki videoların hepsini beğenirsiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlarımız. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.